Albert Einstein tarihin en parlak zekalarından birisi olarak kabul edilir. Peki bu dahi bilim insanının hayatı hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Onu diğer insanlardan ayıran fark neydi? Herkese merhaba, ben Yusuf. Bugün atom çağının kapılarını aralayan ve evrene yeni perspektifler sunan bu sıra dışı insan hakkında konuşacağız. Bu yalnızca bir dahinin hayat hikayesi olmayacak. Aynı zamanda insanın ve evrenin sınırlarını zorlayan bir serüven hakkında olacak. Hazırsanız başlayalım. Albert Einstein 14 Mart 1879'da Almanya'da sıradan bir ailede dünyaya geldi. Doğduğunda gelecekteki bilimsel başarılarının hiçbir işareti yoktu. Hatta küçük Albert konuşmaya başlamada yaşadığı gecikmeyle ailesini endişelendirmişti. Bu durum daha sonraları Einstein'ın düşünce tarzının derinliğine ve farklılığına işaret eden bir özellik olarak kabul edildi. Müzikle ilişkisi onun zihinsel gelişiminde önemli bir rol oynamıştı. Annesinin etkisiyle müziğe ilgi duyan Einstein 6 yaşında keman çalmaya başladı ve bu yeteneğini ömrü boyunca sürdürdü. Müzik onun düşünce süreçlerini zenginleştiren ve yaratıcılığını besleyen bir kaynak oldu. Çocukken gösterdiği yoğun merak Einstein'ı evrenin sırlarını keşfetmeye yönlendirdi. Bu merakın en önemli sebeplerinden birisi 5 yaşındayken hastalandığında babasının ona gösterdiği cep pusulasıdır. Bu basit alet genç Einstein'ın oldukça ilgisini çekmişti ve hatta ilerleyen zamanlarda da asla bu anıyı unutmayacaktı. Albert Einstein'ın eğitim hayatı da bir o kadar ilginçtir. Aslında genel olarak toplumda Albert Einstein matematikte çok kötüydü, matematik yapılamıyordu şeklinde çok yanlış bir ifade var. Fakat aslında Einstein matematik ve cebir konularında oldukça iyiydi. Fakat toplumda bu tarz yanlış söylemlerin ortaya çıkmasındaki sebep Einstein'ın sürekli olarak eğitim sistemiyle çatışmasında gizli. Einstein klasik eğitim yöntemlerinin sınırlarını zorlayan bağımsız bir düşünce yapısına sahipti. O, ezberci öğrenme metotlarını reddederek bilgiyi sorgulayan ve özgün düşünmeye dayalı bir yaklaşım sergiliyordu. Bu bağımsızlık ruhu zaman zaman asiliğe dönüşüyor ve öğretmenleriyle çatışmalara yol açıyordu. Hatta bir öğretmeninin keşke benim öğrencim olmasaydı demesi Einstein'ın bir otoriteye karşı ne kadar zıt düştüğünü gösteriyor. Albert Einstein gençlik yıllarında o dönemin en prestijli üniversitelerden birine adım attı. Bu üniversite ileri teknolojiye sahip modern fizik laboratuvarları ve zengin ekipmanlarıyla öne çıkıyordu. Burada dönemin ünlü matematikçileriyle çalışma fırsatı buldu ve bu onun bilimsel yolculuğunda büyük bir dönüm noktası oldu. Einstein'ın üniversite yılları tipik bir Avrupalı genç gibi sosyal etkinliklerle ve arkadaşlık ilişkileriyle doluydu. Zekası ve karizması onun çevresindekiler için çekici kılan özelliklerdendi. Ancak bu popülerlik özellikle evlendikten sonra kişisel hayatında bazı zorluklara yol açtı. Einstein için fizik ve bilim her zaman birinci sırada geliyordu. Bu da özellikle aile hayatında bazen çatışmalara neden oluyordu. 1900 yılında fizik diplomasını aldıktan sonra Einstein akademik kariyerini ilerletmek için asistanlık pozisyonu aramaya başladı. Ancak üniversitedeki bazı hocalarla yaşadığı anlaşmazlıklar nedeniyle diğer üniversitelerden de olumlu yanıt alamadı. Bu durum tarihin en büyük dehalarından birisi olan Albert Einstein'ın akademik dünyada beklenmedik bir yalnızlıkla karşılaşmasına neden oldu. Albert Einstein'ın kariyer yolculuğu beklenmedik bir dönüşle Berlin'deki bir patent ofisinde asistan müfettiş olarak işe başlamasıyla devam etti. Bu pozisyon ona bilimsel çalışmaları için gerekli zaman ve düşünce özgürlüğünü sağladı. 1905 yılı Einstein'ın hayatında ve bilim tarihinde mucizevi yıl olarak anılacak olağanüstü bir dönem oldu. Bu yıl içerisinde 26 yaşındaki Einstein bilim dünyasında devrim niteliğinde bir etki yarattı. Einstein mucizevi yıl içerisinde toplamda 24 tane makale yayınladı. O sürekli olarak evrene dair sorular soruyordu ve çalışma tutkusunu devam ettiriyordu. Ve hatta bu makaleleri yayınlarken de dönemin ünlü fizikçilerinden birisi onun editörlüğünü yapmıştı. Einstein'ın yayınladığı bu makaleler Newton'un hakim olduğu uzay zaman konusundaki görüşleri radikal bir biçimde değiştirdi. Bu makaleler modern bilimin temelini atarken Einstein da popüler oluyordu. Şimdi gelin isterseniz bu makalelerden 4 tanesine bakalım. İlk makalesi özel görelilik teorisini sunuyor. Onun bu çalışması uzay ve zamanın birbirinden ayrılmaz bir bütün olduğunu ve farklı gözlemcilerin aynı olayları farklı zamanlarda deneyimleyebileceğini ortaya koydu. Bu teori kütleli cisimlerin ışık hızına ulaşamayacağını ve kütlesiz cisimlerin ise ışık hızında hareket etmek zorunda olduğunu gösterdi. Ayrıca ışık hızının tüm gözlemciler için sabit olduğunu kanıtladı. İkinci makalesi tarihe geçen E eşittir mc kare formülünü içeriyor. Einstein bu makalesinde kütle ve enerjinin farklı formlarda aynı şey olduğunu ve birbirlerine dönüşebildiğini ortaya koydu. Bu buluş yıldızların nasıl enerji ürettiğini ve nükleer fizik prensiplerini açıklar niteliktedir. Üçüncü makalesi Brownian hareketi üzerineydi ve atomların varlığına dair somut kanıtlar sundu. Bu çalışma moleküllerin boyutu ve hareketleri arasındaki ilişkiyi belirleyerek istatistiksel mekanik alanına büyük katkı sağladı. Dördüncü makalesi ise fotoelektrik etkiyi ele aldı. Einstein bu çalışmayla ışığın hem dalga hem de foton olarak adlandırılan parçacıklardan oluştuğunu kanıtladı. Bu buluş modern teknolojilerin gelişimine temel oluşturdu ve Einstein'a 1921'de Nobel Fizik Ödülünü kazandırdı. Bu mucizevi yıldaki makalelerine rağmen patent ofisindeki işine devam ediyordu. Çünkü bilim dünyası hala onun gelmiş geçmiş en büyük fizikçilerden birisi olabileceğinin farkında değildi. Zaten kuramları da hemen kabul görmedi. Ünü yavaş yavaş arttı. Fizikçiler onun yanına gelmeye başladılar. Sonrasında Einstein'ın makaleleri ile kuantum fiziğindeki çalışmalarıyla bilinen başka bir bilim insanı ilgilendi. Böylece kapılar ardı ardına açıldı. Albert Einstein'ın zihinsel yolculuğu insanlık için büyük keşiflere yol açtı. Onun genel görelilik teorisi, kütle çekiminin aslında büyük kütleli cisimlerin bir özelliği olmaktan ziyade bu cisimlerin uzay zaman dokusunu nasıl bükerek etki yarattığını açıklıyordu. Bu yeni anlayışa göre yer çekimi büyük kütleli cisimler tarafından yaratılan bir çekimden ziyade uzayın bizi itmesi olarak görülebilir. Dünya ise güneşin uzay zaman dokusunda yarattığı Eğrilikte sürekli olarak düşen bir cisim olarak tanımlanabilir. Einstein'ın teorisi Merkür'ün yörüngesindeki belirli bir özelliği de gayet iyi bir şekilde açıklamıştır. Ancak bu devrimci fikirlerin fiziksel olarak da kanıtlara ihtiyacı vardı. 1919'daki güneş tutulması sırasında yapılan gözlemler Einstein'ın teorisinin doğruluğunu kanıtladı. Işığın güneşin kütle çekimi tarafından nasıl büküldüğünün gözlemlenmesi teorinin doğrulanmasında büyük bir rol oynamıştı. Einstein'ın bu teorisi kanıtlandıktan sonra Einstein bir anda popüler oldu ve artık dünya gazetelerinde adı geçiyordu. Aynı zamanda Einstein sadece bilim dünyasında değil, genel kültür konusunda da bütün insanlığa oldukça yararlı oldu. İnsanlar Einstein'ın inanılmaz şeyler bulduğunun farkındaydılar. Ama tabii ki de pek çok insan bunları anlamakta zorlandı. 1933 yılında Nazi Partisi'nin Almanya'da iktidara gelmesi ve artan Yahudi karşıtlığı Albert Einstein gibi birçok Yahudi bilim insanı için büyük bir tehlike oluşturuyordu. Einstein hem kendi güvenliği hem de meslektaşlarının güvenliği için endişeleniyordu. Sırf farklı bir dine mensup insanların çektiği acılara tanıklık etmek onun için dayanılmazdı. Böyle bir zamanda Einstein'ın Türkiye'ye sığınma talebinde bulunduğu söyleniyor. Fakat buna dair kesin bir kanıt yok. Einstein bu zulümden kaçarak Amerika'ya sığındı ve buradaki bilimsel çalışmalarına devam etti. Aynı zamanda dönemin Almanya'sından kaçan diğer Yahudilere de yardım etmek için aktif olarak çaba sarf etti. Bu dönem Einstein'ın sadece bilimsel başarılarıyla değil, insan haklarına olan bağlılığıyla da ön plana çıktığı bir dönem oldu. Aynı zamanda bu dönemde başta Albert Einstein ve Robert Oppenheimer gibi birçok bilim insanı Amerika'ya gitmişti. 2 Ağustos 1939'da Albert Einstein nükleer silahların potansiyel tehlikeleri konusunda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt'e tarihi bir mektup yazdı. Mektupta Alman bilim insanlarının atom bombası teknolojisini geliştirebileceğine ve bu silahların savaşta kullanılma ihtimali üzerinde duruldu. Einstein, uranyumun zincirleme bir nükleer reaksiyon yaratabileceğine ve bu reaksiyonun güçlü bombalar yapımında kullanabileceği konusunda uyarıda bulundu. Çünkü böyle bir teknoloji ellerinde olduğu anda Hitler'in geri adım atmayacağını biliyordu. Mektupta genel olarak bu tarz konulardaki endişelerini dile getirdi. Bu mektup devamında Manhattan Projesi'nin başlamasında önemli bir etken oldu ve projenin başında da Oppenheimer vardı. ABD atom bombalarını Almanya'ya karşı kullanamadı. Ancak bu bombalar 2. Dünya Savaşı'nı sonlandırmak amacıyla Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine atıldı. Albert Einstein bu trajediden sonra üzüntüsünü dile getirmiştir ve devamında nükleer bombalarla ilgili birçok açıklama yapmıştır. Einstein atom bombası gibi bir konuda bütün insanlığın yanında olmuştur ve bunu da zaten ilerleyen zamanlarda birçok manifesto yayınlayarak söylemiştir. Albert Einstein bilim dünyasına ulaştığı büyük ün ve başarıya rağmen hayatını bilime adayan mütevazi ve alçak gönüllü bir insandı. Maddi kazançlara ya da şöhrete değer vermek yerine bilim ve insanlık için değerli katkılar bulunmaya odaklandı. Hatta 1952'de Ona İsrail Cumhurbaşkanlığı teklif edilmişti. Fakat o bu teklifi sağlık durumu ve yaşam tarzı nedeniyle nazikçe reddetmişti. Einstein'ın bilimsel başarılarının ardında sadece doğuştan gelen yetenek değil, aynı zamanda azim, çalışkanlık ve sürekli bir öğrenme arzusu yatıyordu. Bilim ve sanat arasında güçlü bir bağ gören Einstein, müziğe olan tutkusuyla da tanınıyordu. Keman çalma yeteneği hayatı boyunca onun yaratıcı düşünce süreçlerine katkıda bulunuyordu. Einstein bilimsel çalışmalarında içgüdü ve sezgilere büyük önem verirdi. Ancak bu onun teorik bilgi ve matematiksel yeteneklerini dışlamadı. Tuhaf ve ilginç bir karakter olarak bilimsel keşiflerinde kalbini ve zihnini bir araya getiren bir yolculuk yaptı. Onun hayat felsefesi bilimin yanı sıra insanlık için yaşamaya ve başkalarına hizmet etmeye değer vermekten geçiyordu. Bu yaklaşım onu sadece bir bilim insanı olarak değil, aynı zamanda derin bir insanlık sevgisine sahip bir birey olarak da hatırlanmasını sağladı. Albert Einstein'ın 1955 yılındaki vefatı bilim dünyasındaki büyük bir kayıp olarak kabul edilir. 1955'te iç kanama geçirmişti ve doktorlar ameliyat önermişti. Ancak Einstein hayatını yapay yöntemlerle uzatma fikrine karşıydı. Einstein'ın böyle bir konumda bile yaptığı açıklama onun hayata ve ölüme bakış açısını yansıtmaktadır. İstediğim zaman gitmek istiyorum. Hayatı yapay bir şekilde uzatmak tatsız. Ben üzerime düşeni yaptım, şimdi gitme zamanı ve bunu zarif bir şekilde yapmak istiyorum. Einstein bu sözlerle ameliyat olmayı reddetti ve hayatının son anına kadar da mütevaziliğini korumayı bildi. Einstein ömrünün son anlarına kadar bilimsel çalışmalarına adanmış bir şekilde yaşadı. Öldüğünde Princeton'daki çalışma odasında birleşik alan teorisi üzerine çalışmalarını sürdürmekteydi. Bu teori fizikteki temel güçleri birleştirmeyi amaçlayan ve hayatı boyunca üzerinde çalıştığı bir projeydi. Ne yazık ki bu teoriyi tamamlayamadı. Ancak bu çabaları onun sürekli araştırma ve keşfetme tutkusunun bir göstergesiydi. Albert Einstein'ın vefatı sonrasında beyninin izinsiz bir şekilde çıkartılması bilim tarihinde bir tartışma haline geldi. Çünkü Albert Einstein hiçbir zaman vücudunun idolleşmesini istemiyordu. Ancak patolog Harvey Einstein'ın bu dediğini çiğnemiş ve bilimsel araştırmaları için onun beynini dondurmuştu. Harvey daha sonra Einstein'ın oğlundan geriye dönük olarak izin aldı ve beyni çeşitli bilimsel incelemelere tabi tuttu. Beynin fotoğraflarını çekti ve mikroskobik slaytlar hazırladı. Ancak bir patolog olması nedeniyle beyin hakkındaki derinlemesine bilimsel sonuçlar çıkartmakta zorlandı. Yıllar süren bu çalışmalar bilim dünyasında büyük bir ilgiyle karşılandı. Ancak kesin ve somut sonuçlar elde etmek zordu. Albert Einstein'ın beyni sıkça varsayıldığının aksine ortalama bir insandan daha küçüktü. Bu ise bize beyin büyüklüğünün zeka ile doğrudan ilişki olmadığını gösteriyor. Özellikle dikkat çekici olan sağ frontal lobunda ekstra girusların bulunmasıydı. Bu bölge ise genellikle matematiksel yeteneklerle ilişkilendiriliyor. Ayrıca el ve parmak hareketlerinden sorumlu bölgede belirgin bir kıvrım vardı. Bu da küçük yaşlardan itibaren keman çalmasıyla ilgili olabilir. Einstein'ın bazı beyin bölgelerinde normalden daha az nöron vardı. Bu ise çocukluk döneminde yaşadığı dil gelişimindeki gecikmelerle bağlantılı olabilir. Bu bulgular Einstein'ın sıra dışı zekasını sadece genetik veya fiziksel faktörlere indirgenemeyeceğini gösteriyor. Onun başarıları Sürekli merak ve yoğun çalışma tutkusunun bir sonucuydu. Ve böylece Albert Einstein hikayesinin sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için kanalıma abone olabilirsiniz. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.